Alo, itfaiye mi acaba? Yangın var, şurası yanıyor, söndürebilir misiniz? Hanımefendi, burası yanıyor, söndürebilir misiniz? Hasta mısın? Hastaneye git o zaman. Baba seni iyileştirsin. Hanımefendi, hasta mı oldunuz?
Buradakini kaldırmışlar değil mi babacığım? Unutmuş, unutmamış ha.
Kırılmış. Efendim?
Unutmamış ha. Buradakini diyor baksana.
O hiçbir şey unutmuyor ki. Aa, buraya girmek ister misin? Almila bak, içeride camlar da var. Çok eğlenceli.
Benim saçımı da musun?
Tabii ki de prenses saçı mı istersiniz? Kuaföre mi geldik? Tamam hanımefendi. Oturun lütfen. Ben de buraya oturayım. Heh. Şimdi saçlarını yapalım. Kırt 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 kırt. Kırt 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 kırt. Çok güzelsin. Tamam. Şimdi sen benim saçlarımı yap bakalım.
Şimdi saç yap.
Harika. Ay çok beğendim. Ay iyi ki bu kuaföre gelmişim. Harika yaptın saçlarımı. Efendim.
Duvar yapalım mı? Duvar.
Duvar mı yapacaksın? Sen daha çok oynuyorsun ondan.
Çocuklar zaten yorumlar.
Aykırı oynuyor orada ama.
Anne sen de duvara da.
Hadi sen yap, tamamla duvarını, ben seni bekliyorum.
Hayır anne, sen de duvara da. Anne, duvara yap.